Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ne oynamak istersin anneciğim? Hangi oyuncakla oynamak istersin?
Ne Şuna.
Ne var orada?
Kulem.
Aç bakalım. Aa, Legolar var burada.
Hadi oynayalım.
Hadi çıkar oynayalım.
Şu. Çağdan. Evet. Logola dede yapacağım.
Ne yapacaksın?
Lolala dede yapacağım. Hadi yapalım da.
Hadi yap bakalım.
Sen de. Hani bunun burası.
Evet, onları birleştirebilirsin.
Ben de birleştirdim. Ama ben birleştirebilmiyorum. Ben birleştirdim.
Evet, çok güzel oldu.
Bu da. Bu ne?
Lego. Sarı Lego.
Bu ne? Silika. Ama şimdi yapıyorum. Bak ben oldu.
Çok güzel oldu.
Başka ne var?
Turuncuyu da alabilirsin.
Şunu da çünkü. Ben benim oldu. Ama bu olmaz ki.
Olmadı mı?
Olmadı.
Diğerlerini dene bakalım.
Ben benim oldu.
Sarıları mı birleştiriyorsun?
Ee, şurada. E bu da olmuyor.
Neden olmuyor ki anneciğim?
Anne birleştirmiyorum ya. Küçük.
Küçük mü oldu?
Evet. Şu hangisi? Arkadaşlar ben neden öyle yapamıyorum?
Yapabiliyorsun anneciğim, dene.
Anne bu, bu, bu olmuyor, olmuyor. Çünkü
Bunları deneyebilirsin.
bu da olmaz.
Ama daha denemedin ki.
Tamam. Bu da olmaz.
Ters takıyorsun da ondan.
Şunu da yapayım. Evet bu da oldu. Bu da olsun. Evet bu da oldu. Bu da olacak. Bakın deneyelim.
Oo.
Düştü.
Bir de yapalım anne. Koyarım içine. Ver bakayım.
Verdim.
Bak nasıl?
Ne yapacaksın Legolarla?
Şunu koyayım. Bak. Bu, bu da olmuyor.
O olmuyor galiba. Onu bana ver.
Şu da olsun. Bak.
Çok güzel oldu.
Bir doğdu. İyi ki doğdun İriz. İyi ki doğdun ablacığım. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun mutlu anne.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim anne. Şunu da anne. Bak. Kocaman oldu. Hop. Al anne. Aslında alayım.
Teşekkürler. Pasta mı yaptın bana?
Pasta.
Teşekkür ederim anneciğim.
Şunu da katırım. Şunu da. Ben hayama ev yapacağım.
Hangi hayvanlara ev yapmak istersin?
Şuna.
Oradan seç istersen.
Evet.
Orada kutuda hayvanların var ya. Gel bakalım birlikte.
Tamam.
Şuradaki kutuda.
Şu mu?
Aç orayı, evet.
Bu mu?
Evet, bak orada hayvanlarım var. Seç bakalım birkaç tane hayvan.
Şu, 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 şu.
Al eline.
Alanı. O anne üç.
Dinozora mı ev yapacağız?
Evet.
Tamam.
Şuna da. Ama bu da dinozor.
O fil.
Hofi. Al bakayım. Ama bu da benim oyuncağım.
Evet. Hadi getir bakalım. Şimdi onlara ev yapalım. Kapat orayı.
Ama şunu.
Kaplana.
Kaplan. Al anne şu kaplanı da. Bu da. Anne bak.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Bence yeterli bu kadar.
Ya bence olur. Ama ben ne buldum. Ama ben ne buldum.
Hadi getir onu da başlayalım.
Benim tamam. Oha. İşte anne be. Al. Evet.
Ne yapıyorlar anneciğim hayvanların orada?
Ama yemek yedim burada.
Onlar da yemek mi yiyorlar orada?
Evet. Ama yemiyor.
Söyle yesin.
Ye. Bak. Nyam nyam nyam. Bu da. Sana bu yemek. Al bakalım. Ama bir tane daha vardı.
Tamam.
Anne, ayağım bozuldu.
Bozuldu mu? Ben düzeltirim.
Bunu
Doymuşlar mı? Sen neden küstün? Neden küstün? Galiba su istiyorlar Eliz. Şöyle su içsinler mi?
Bu su değil anne.
Ne peki?
Yemekler.
Tamam, su ver, su içsinler o zaman.
Acı. Acı diyor. Anne parmağı acı.
Acı mı?
Anne acı?
Yemek acı mıydı?
Acı.
Ağızları yandı galiba. Hemen su getir.
Tamam. Hemen su getir.
Çabuk çabuk.
Bekleyin. Şunu da.
Olur, onu da yiyebilirler. Ama su istiyorlar önce.
Önce su.
Bardaklarını al.
<laughs>
Hadi getir bakalım.
Ama belki.
Getir hemen içsin.
O su.
Getir getir. Ver file içsin hemen.
Afi.
Getir ağzına, burada ağzı.
Afi.
Otur otur, evet. İçiyor mu suyunu?
İçiyor. İçiyor.
Nasıl içiyor?
Top oynayalım. Artık gidiyorum, top oynuyordum. Hadi topluyoruz. Uçtu. Uçtu. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.